Bu senaryoda tüberkülozlu hayvan ile temas eden kişilerin ve tüberküloz hastasının temas ettiği kişilerin nasıl girildiği anlatılacaktır. Hasta kayıt ve arama alanından işlem yapılacak hasta aranarak seçilir. Ana menüden yeni muayene kayıt butonuna tıklanır. Açılan kayıt ekranında hasta TC vatandaşı değilse baba adı, uyruk, doğum yeri, Mernis adres bilgileri ve aile hekim alanları elle doldurulur. Hasta TC vatandaşı ise bu alanlar sistem tarafından otomatik doldurulur. Mernis adres bilgileri alanında otomatik olarak doldurulmamış olan telefon, telefon 2 tercihen yakını ve e-posta alanları doldurulur. Beyan adres bilgileri sekmesindeki alanlar doldurulur. Eğer beyan adres bilgileri Mernis bilgileri ile aynıysa Mernis adresim ile aynı butonuna tıklanarak adres bilgisi Mernis bilgilerinden çekilerek doldurulur. Diğer bilgiler kısmındaki sosyal güvencesi alanından kişinin sağlık güvencesi seçilir. Kayıt bilgileri kısmındaki başvuru tipi alanından temaslı muayene seçilir. Kaydet butonuna tıklanarak hasta kayıt işlemi tamamlanır ve sistem kullanıcı otomatik olarak temaslı bilgileri ekrana yönlendirir. Açılan ekranda hayvan temaslısı ekle butonuna tıklanır. Açılan hayvan temaslısı kayıt ekranında hayvan ile temas edilen yer alanı hayvan ile temas edilen yer seçilir. Kaydet butonuna tıklanarak işlem kaydedilir. Yapılan kayıt işlemler butonu altındaki sil butonuna silinebilir. Güncelleme yapılacaksa detay alanından değişiklik yapılabilir.